Mimar Sinan'ı gördü.
Sen Mimar Sinan mısın?
Evet, ben Mimar Sinan.
Koramaz Vadisi'nde dolaşırken buradaki evi çok
Ağırnas köyünden Mimar Sinan.
Ben seni hep merak ettim biliyor musun?
Ya.
<laughs> Nasıl bir evde doğdun mesela?
Hı.
Ee, e, sonra hangi oyunları oynardın? Ee, bir de bir de o köprüleri, camileri nasıl yaptın?
Hı hı. <laughs> İlahi, tek tek sor. Doğduğum yerden başlayalım. Koramaz nahiyesine bağlı Ağırnas köyünde doğdum. Evimizin altında inler vardı, biliyor musun?
Aa, bizim ev gibi.
<laughs> Bu yörelerin evleri benim hep ilgimi çeker. Ayrıca Kayseri'deki Selçuklu eserlerinden etkilendim. Selçukluları biliyor musun?
Ee, dedem biraz anlatmıştı.
Ha.
Büyük bir devletmiş. Ee, peki, peki ne oynardınız?
Aa, Koramaz Vadisi'nin her yerinde oyun oynardık.
Aa,
En sevdiğim oyun neydi biliyor musun?
neydi, neydi?
Karıncaların su birikintilerini geçmesi için köprü yapardım onlara. <laughs>
Bu rüyanın etkisiyle Mimar Sinan'ın Koramaz Vadisi'nde bıraktığı birbirinden gizemli eserlerin izini sürmeye başladı.
Taş bizim ekmeğimiz, aşımız Oğuz. Taşın da dili var. Sen de Mimar Sinan gibi kulak ver ona.
Kayseri'deki en son günden herkese selamlar. Ee, şu an Mimar Sinan Parkı'na gidiyoruz. Ee, Mimar Sinan heykeli, aynı zamanda bir hastane müzesi var. Oraya bakacağız hep beraber. Mimar Sinan demişken, Mimar Sinan dünyada tanınmış en büyük mimarlardan bir tanesi biliyorsunuz ki. Doğduğu yer Kayseri'de. Ağırnas Köyü diye geçiyor. Bugün oraya da bir bakacağız. Oradan da videoyu kapatacağız. Öyleyse kemerlerinizi sıkı sıkı bağlayın. Sokakların Kralı YouTube macerası başlıyor.
Saat dokuz. Burası dini bayramların birinci günü ve pazartesi günleri kapalı. Bir de bilmeniz gereken farklı bir şey daha var. Burada müze kart geçerli değil. Bu da on bir ve on dördüncü yüzyılları anlatan bir bilgisayar yazılımı. Beyliklerin yayılımı, Anadolu Selçuklu Soy Ağacı diye geçiyor. Anadolu Selçuklu Soy Ağacı'na bastıktan sonra, mesela örnek veriyorum. Basamadım. Basta. Birinci Kılıç Aslan, şu i yazan yerlere, yani information yazan yerlere bastığınızda bilgisini veriyor. Mantığı böyle çalışıyor. Information yazan yerlere basmanız gerekiyor. Son olarak beyliklerin yayılımı var. Oraya basıyorum. Bu bir harita. Haritada bu beyaz yerlere basmanız gerekiyor. Artuklular, Selçuk, Saltuklular, Danişmentler vesaire. Geldiğinizde bir tarihe merakınız varsa bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi ana ekrana geri dönüyorum. Burada da Büyük Selçuklu döneminin e, sultanları, komşuları, kronolojisi ve Selçuklu devletleri yer alıyor. Mesela ilgimi Selçuklu devletleri çekti. O yüzden Selçuklu Devleti'ne basıyorum. Bu arada buradan ana sayfaya döneyim. Irak Selçuklu, Suriye Selçuklu, Kirman Selçuklu ve Anadolu Selçuklu diye dörde ayırmışlar. Anadolu Selçuklu diye yazıyor, basıyorum. Onun bilgileri çıkıyor. Ya dediğim gibi tarihe merakınız varsa kaçırmayın burayı. Bu gördüğünüz Selçuklu döneminde on ikinci yüzyılın sonlarında üretilmiş beyaz seramik tabak. Bir filin üzerinde ortadaki tahta elinde mendil tutan hükümdar görüyorsunuz şu anda. Anlamı var ama anlayana. Bu gördüğünüzde Bizans döneminde üretilmiş buhurlar. Bu gördüğünüz sıra altı seramikler. Hamura biçim verilip astarlandıktan sonra desen oluyor. Ardından üzerine şeffaf renkli renksiz bir sır uygulanarak pişiriliyor.
Mimar Sinan Parkı'ndan az önce çıktık. Şu an tramvay durağındayım. İldem tramvayını bekliyorum. iki dakikası kaldı. Ee, Beyaz Evler'de inip oradan Ağırnas'a gidip Mimar Sinan'ı yakından tanımaya çalışacağız. Mimar Sinan dünyada tanınmış en büyük mimarlardan bir tanesi. Doğduğu büyüdüğü toprakları beraber göreceğiz. Beyazşehir tramvay durağından herkese günaydın. Şimdi Mimar Sinan'ın doğup büyüdüğü köy olan Ağırnas Köyü'ne gideceğiz. Ağırnas Köyü'nde bir müze var. Koramaz Maden Müzesi. Daha iki üç ay önce falan açıldı. Bir de Mimar Sinan'ın doğup büyüdüğü ev var. Mimar Sinan dünyada tanınmış en büyük mimarlardan bir tanesi. Doğduğu köy olan Ağırnas Köyü'ne hep beraber gidiyoruz. Beyazşehir'de tramvaydan indikten hemen sonra yanı başınızda otobüs durağı yer alıyor. Ağırnas otobüsleri buradan kalkıyor. altmış beş numara. Dar sokaklarıyla bilinen Ağırnas Köyü'ne an itibariyle ulaştık. Burası sadece dar sokaklarıyla sınırlı değil. Mimar Sinan'ın doğup büyüdüğü yer. Fakat ilk olarak Koramaz Müzesi'ne gireceğiz.
Sen Mimar Sinan mısın?
Koramaz Vadisi'nde
Ben seni hep merak ettim biliyor musun?
Ya.
Nasıl bir evde doğdun mesela? Ee, yani sonra hangi oyunları oynardın? Ee, bir de bir de o köprüleri, camileri nasıl yaptın?
<laughs> İlahi, tek tek sor. Doğduğum yerden başlayalım. Koramaz nahiyesine bağlı Ağırnas köyünde doğdum. Evimizin altında inler vardı. Biliyor musun?
Aa, bizim ev gibi.
<laughs> Bu yörelerin evleri benim hep ilgimi çeker. Ayrıca Kayseri'deki Selçuklu eserlerinden etkilendim. Selçukluları biliyor musun?
Ee, dedem biraz anlatmıştı.
Ha.
Büyük bir devletmiş. Ee, peki, peki ne oynardınız?
Aa, Koramaz Vadisi'nin her yerinde oyun oynardım.
Aa,
En sevdiğim oyun neydi biliyor musun?
neydi, neydi?
Karıncaların su birikintilerini geçmesi için köprü yapardım onlara. <laughs>
Bu rüyanın etkisiyle Mimar Sinan'ın Koramaz Vadisi'nde bıraktığı birbirinden gizemli eserlerin izini sürmeye başladı.
Taş bizim ekmeğimiz, aşımız Oğuz'un. Taşın da dili var.
Sen de Mimar Sinan gibi hakta kal.
Koramaz Vadisi'nde bulunan yerleşimler, kent merkezi o kadar büyük değildi.
Dilinden anlamazsan, teslim olmazsan.
Haftanın belli günleri bu ürünler pazarda satışa sunuluyordu. Şu an sergiye sunulmuş olması tarih severler için büyük nimet. Kayseri'de bulunan Ağırnas Köyü'ne mutlaka uğrayın. Pazartesi günü ben buraya geldim. Fakat pazartesi diye kapalıydı. İyi ki bugün tekrardan gelmişim Kayseri'den gider ayak.
Suzan babasının mermer atölyesine götürmek için çeşmede su dolduruyordu. Bir anda aşkı Oğuz'u görünce heyecandan suyun testine yaklaştığını fark etmedi.
Burası Mimar Sinan'ın Ağırnas'ta yaşayan dedesinin atölyesi olarak yapılmış, inşa edilmiş. Bu da vadi dışında ağaç bulunmamasına rağmen yapı içerisinde kullanılan ahşapların ustaların Koramaz Vadisi'nde bulunduğunu belgeliyor. Açıkçası ben burada büyülendim.
Savaşta bir şarapnel parçası nedeniyle bir ayağını kaybetti.
Şu an savaşta tek ayağını kaybetmiş bir gazimizin kıl isteme merasimini görüyorsunuz. Bu konu hakkında ben konuşmayayım, sizi görüntülerle baş başa bırakıyorum.
Yorgo Efendi, muhabbet ve ikramlar için sağ olasın. Gelelim sebebi ziyaretimize. <clears throat> Malum çocuklarımız birbirlerine sevdalı. Bize de düşen onların mutlu bir aile kurmalarını sağlamaktır. Müsaadenle tez zamanda başlarını bağlayalım. Ne dersin?
Oldu de.
Ne kadar da yakıştı hanımefendi.
Eh, buyur iç bakalım artık kahveni Oğuz. Sana özel pişirdim.
Aman ne yaptım? Olsun. Senin elinden her şey bal şerbet Suzan. Ellerine sağlık.
Onlar erdi muradına, biz çıkalım kerevetine. Müzedeki gezimizin ve Oğuz'la Suzan'ın hikayesinin sonuna geldik. Onların aşkına şahit oldunuz. Darısı başınıza. Hadi siz de dileğinizi tutun, kurdelenizi bağlayın.
Şimdi ise Mimar Sinan'ın doğup büyüdüğü ev olan e, müzeye gideceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Osmanlı'nın mimarı Sinan bu topraklarda doğdu. O zamanki ismiyle Sinan'dı. Sonradan Mimar Sinan dendi. Buradan içeri girdiğinizde kendinizi on beşinci yüzyıla doğru ışınlanmış gibi hissedebilirsiniz. Biraz yukarısı Mimar Sinan evleri. Bu gördüğünüz Mimar Sinan'ın doğduğu büyüdüğü ev. İçeri giremedim. Kapısı gene kapalı. Bu geldiğimize kısmet değilmiş. Burası emeklilik hayatının rahatlıkla krallar gibi yaşanabileceği bir yer gibi geldi bana. Ayrıca belli bir yaşın altındaysanız da problem yok. Çünkü gece yarısına kadar buradan otobüsler var. Gece saat on on bire kadar falan buradan şehir merkezine otobüsler var. Ama o saatten sonra geri dönmeniz için sabaha beklemeniz gerekiyor. Yani demek istediğim kısaca şu: buradan şehir merkezine ulaşım problemi yok. Otobüs yarım saatte götürüyor. Öyleyse Ağırnas Köyü'nden de anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere.